Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ufaktan Bitcoin'e bakacağız. Daha sonrasında da kademeli alım nasıl yaparız ve hangi altcoin'leri tercih etmeliyiz buna bakacağız. Benim için önemli birkaç tane altcoin var. Bunları size analiz etmek istiyorum. Zaten bunun duyurusunu daha önce yapmıştım. Önemli bir video olacak. O yüzden dikkatli bir şekilde izlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Bitcoin'i de ufaktan analiz edeceğiz tabii ki. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimleri açmanızdaki en önemli sebep de tabii ki bu videolara daha önce erişmek arkadaşlar. Çünkü çok güncel olduğu için bu piyasa, bildirimleri açarak da siz de faydalanabilirsiniz bu içeriklerden daha önce. Twitter'dan ve Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın tabii ki. Şu anda 34.500 seviyelerindeyiz ve kritik noktadayız bence Bitcoin'de ve altcoin'ler olmak üzere tabii ki. Çünkü Bitcoin'e paralel olarak gidiyor aslında altcoin'ler. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Bitcoin'in düşüşlerinden etkileniyor altcoin'ler. Bugün de anlatacağımız konu aslında kademeli alım. Yani kademeli alım nasıl yapabiliriz buna bakacağız. Hem de güzel bir video olacak, eğitici bir video olacak. Şu anda Bitcoin'de 30.000 seviyesine düşme ihtimalimiz bence var. Çünkü baktığımız zaman günlük grafiğimizde kırılım gelecek gibi duruyor. Yani daha tabii ki 7 saat var. Bunu söylemek için birazcık erken, fakat yani buradaki kapanışın eğer bu şekilde gelirse bence 30.000'e kadar düşme ihtimalimiz var arkadaşlar. Tepki görebiliriz tabii ki. Yani yukarı yönlü hızlı bir tepki görebiliriz ama bence dikkatli olmak gerekiyor bu noktalarda alım yaparken. Bunu da zaten birazdan anlatacağız. 30.000 kırılırsa eğer 22.350'ye kadar düşme ihtimalimiz ben düşünüyorum. Tabii ki daha altına da kırabilir ama tepki göreceği nokta bence kısa vadede 22.350 seviyesi olacaktır. Hatta daha üstü bile olabilir ama benim için dip, yani iğne atabileceği nokta aynı 30.000 seviyesinde olduğu gibi 22.350 olarak görüyorum. Buradaki destek noktamız çünkü bu şekilde çalışmış daha öncesinde. Şu anda böyle çalışabilir. Dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Burada söyleyebileceğim bir başka da bir şey yok. Zaten daha önce çok fazla kez konuştuk Bitcoin'i. Aynı durum söz konusu. 200 günlük ortalamamızın üstüne atarsak da daha güzel günler bizi bekliyor olacaktır. Tabii ki. Şimdi burada anlatacağım mevzu Solana ile başlamak istiyorum. Benim için Solana çünkü güzel bir tercih. Daha önce yayınlarda da birçok kez konuşmuştuk Solana'yı. Benim için güzel bir proje, yenilikçi bir proje ve arkasında da güzel bir ekosistem olan bir proje. Ve gerçekten herkesin de desteklediği projelerden biri Solana ekosistemi ve Solana arkadaşlar. Burada baktığımız zaman bizim destek noktamız 18.630 seviyeleri olacaktır. Çünkü buradaki destek ve buradaki direnç noktaları olarak ve 200 günlük ortalamamızı da bu seviyede görüyoruz. Yani bu seviye bizim için güzel bir destek olacaktır. Şimdi burada baktığımız zaman kademeli olarak alacaksak eğer şurayı birinci kademe olarak baz alıyorum arkadaşlar. 27 dolar seviyeleri birinci kadememiz, yani şu an aldığımızı varsayarsak. İkinci kademe olarak da destek noktamız olan 18.630 seviyeleri, yani 18 dolar seviyeleri, 18-19 dolar seviyeleri ve ikinci kademe olarak da şuradaki destek noktamız olan bu seviyeyi alıyorum arkadaşlar, 11 seviye. Yani bizim için burası kademeli alım nasıl yapacağımızı göstereceğim şimdi. Yani bizim için seviye olarak baktığımız zaman buralar birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe olarak bakabiliriz. Yani buradaki 1, Şöyle 2, şöyle de 3 arkadaşlar. 3 kademede alım yapabiliriz bu noktada Solana'da. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi portföyümüzü 3'e böldüğümüz zaman %33 yapar. Ben onu %30 olarak bakıyorum. Yani %30'luk bir kısmı bizim için ilk kademede harcayacağız. İkinci kademede %30, üçüncü kademede %30 olarak bakabiliriz. %10 da elimizde nakit kalmış olacak. Tabii ki nakiti biraz daha fazla bırakabilirsiniz. Yani %20, %20, %20 de yapabilirsiniz. Ben sadece burada %30'dan örnek vereceğim. Tabii ki %20 de güzel bir tercihtir. Kötü bir tercih değildir. Burada baktığımız zaman %30'u 10 tane altcoin'e böldüğümüz zaman %3 kalıyor arkadaşlar. Yani bizim için 10 tane altcoin alacaksak, %30 birinci kademeden alacaksak burada bize Solana'ya düşen %3 arkadaşlar. Yani %3'lük bir portföyü Solana'ya birinci kademeden sunabiliriz. Bu bizim için güzel bir tercih olacaktır ve buradaki strateji tamamen uzun vade içindir. Yani kısa vade için biz bunu düşünemeyiz. Bunu söylemek istiyorum. Eğer burada 3. kademenin altına düşerse de uzun vade bekleyeceğiz. Bizim için maksimum 3 sene, hatta minimum 3 sene olarak bakmanız daha iyi olacaktır sizin için. Bu şekilde bir durum söz konusu. Bana göre güzel bir strateji olacaktır bu sizin için. Şu anki piyasada yapılabilecek en güzel konu bu. Burada şöyle bir durum söz konusu. Birinci kadememizin altına düşersek ikinci kademeye düşmeden alım yapmayacağız. Ve ikinci kademe kırılırsa da üçüncü kademeye düşmeden alım yapmayacağız. Tabii ki bu kademeler daha aşağıda çekilebilir. Yani bu kademeyi şurası için de belirleyebilirsiniz siz. Yani böyle 7, 18 ve 27 olarak bakılabilir. Ben çok 7'ye düşeceğini düşünmediğim için Solana'nın bunu 11 dolar 12 dolar seviyelerine çekebilirim. Böyle bir durum söz konusu. Yani burada kademeli alım bu şekilde olacaktır ve elinizde nakitte bulunmuş olacak. Hatta bunu %20 yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır veya %30 olarak kalır. 20 altcoin yapmak isterseniz bunu tamamen kendi risk analizinize ve yatırım planınıza göre yöneltmeniz gerekiyor. Ben sadece örnek verdim burada. Sayılar size göre değişebilir. Bunu söylemek istiyorum. Siz 5 altcoin almak isterseniz 5 altcoin alırsınız. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Kademeli alım yapılabilir. Uzun vade için bakıldığı zaman güzel bir seçenek olabilir bizim için. Tamamen uzun vade bakmanız gerekiyor fakat yani burada kısa vade bu sizi üzecektir. Yani buradaki ikinci kademeye bir düşüşün %30 olduğunu görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani %30'luk bir kademe olacaktır. Hatta üçüncü kademede %55 olacaktır. Tabii ki bu kademeyle aldığınız zaman, yani birinci, ikinci ve üçüncü kademede aldığınız zaman ortalamanız 18 dolar olacaktır yani. Yani sizin 11 dolara düşmüş bir coin'de ortalamanız 18 dolar olacaktır. 26 dolar olmayacaktır. Bu da sizin için güzel bir pozisyon olacaktır bence. Tabii ki daha alta da düşebilir. Bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. O yüzden uzun vade diyoruz. Her zaman uzun vade bakmak gerekiyor. Böyle bir durum söz konusu. Hatta ben şunu da söyleyebilirim. Elinizdeki tüm sermaye ile bu işe girmek çok mantıksız olacaktır. Yani yatırım yapabileceğiniz miktarı tamamen kripto paralara yöneltmeniz birazcık saçma olacaktır. O yüzden farklı seçeneklerde bulundurmanız gerekiyor bence elinizde. Sadece kripto paralara yönelmemek gerekiyor. Böyle bir durum söz konusu. Eğitici güzel bir video olmuştur umarım ki. Şu anda kademeli alımı anladıysak ben diğer altcoin'e geçmek istiyorum. Benim için AVAX güzel bir tercih olacaktır arkadaşlar. AVAX'ın da çünkü Solana'ya benzer bir yanı söz konusu ve bence destek noktasında oturuyor şu anda. 15 dolar seviyelerinde oturuyor. Bence güzel bir konuda destek noktasında duruyor. Buradaki konu nasıl olabilir? Yani burada 3 kademe yapmak istersek şu şekilde 3 kademe sunabiliriz kendimize. Hem de çok güzel bir kademe olacaktır. Yani 14 dolar, hatta 15 dolar diyebiliriz şu anki kademeyle. 7 dolar ve 2 dolar olarak bakabiliriz. Buralara çok düşer mi bilmiyorum fakat hani biz yine de o şeyi kendimize vermemiz gerekiyor. En kötü senaryoyu düşünmemiz gerekiyor. Hani 2 dolara düşmesi için bence bana göre, hatta bunu daha düzgün çizelim şöyle. Yani yine bu seviyeler oluyor. Şöyle 3 dolar, 2 dolar seviyeleri bizim için güzel olacaktır. Hatta 3 dolar seviyeleri. Bu nasıl olur arkadaşlar? 10.000 dolara düşer Bitcoin. AVAX belki daha aşağı bile düşebilir bu arada. Sadece bir örnek yani. 15.000 dolara düşer. AVAX'ı da alttan toplamak gerekecek çünkü. Hani bu kademede de düştüğü zaman ne kadar düşecek? %79'luk bir düşüş. Bu da Bitcoin'in 15.000 dolara düşmesi gibi bir şey arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Birazcık daha kademeyi düşünmek gerekiyor ve uzun vadede düşünmek gerekiyor her zaman. Böyle bir durum söz konusu. AVAX'da ikinci tercih olabilir benim için. Üçüncü tercih benim için ontoloji olacaktır. Çünkü ontolojiye gerçekten en başından beri güveniyordum ve bence çok da düştü. Yani Ocak seviyelerine neredeyse geri geldi. Hatta Şubat seviyeleri, Ocak çok doğru bir zaman olmayacak ama yani Şubat seviyelerine, ilk yükseldiği seviyelerine neredeyse geri döndü. 0.80'lere, 1 dolarlara geri döndü. Üçüncü tercih benim için ontoloji olacaktır. Yani bunun sebebi de şu: ontolojinin de bence güzel bir kitlesi var. Yani ayakta tutan bir kitlesi var ve hızlı yükselişlerde her zaman güzel oluyor. Yani kısa vadede de sevindirebilecek bir altcoin olarak görüyorum. Gördüğünüz gibi %82'lik bir yükseliş gelmiş bir gün içinde. Güzel bir konu bu da. Yani buradan bir yükseliş geldiği an sizin portföyünüz direkt ikiye katlanmış olabilir. Yani şöyle 2 dolarlara bir çıksak çıkma ihtimali de var. Bu arada 2 dolarlar kötü bir pozisyon değil ontoloji için. Çok basit bir pozisyon. Piyasanın olumlu gitmesiyle beraber portföyünüzü bir anda ikiye katlayabilirsiniz. Öyle bir durum söz konusu. Eğer bu videoya gerçekten güzel bir ilgi gelirse bana göre devamı gelebilir arkadaşlar. Yani birkaç tane daha altcoin sunabilirim size, böyle kademeli olarak söyleyebileceğim, uzun vadeli olarak düşünebileceğimiz güzel projeler olacaktır. Daha çok var yani söyleyebileceğimiz. Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Eğer ilgi gelirse gerçekten yorumlar kısmında ve beğeni butonunda görmek istiyorum arkadaşlar. Umarım ki faydalı olmuştur sizin için de. Kademeli alım olarak ve 3 tane güzel altcoin analiz olarak bakabiliriz. Bu konularda yani ontoloji için söyleyebileceğim bir konu, kademeli olarak baktığımız zaman hani 1 dolar seviyeleri 0.50 ve hani 0.30 seviyeleri falan konuşulabilir. Yani 0.30, 0.50 ve 1 dolar seviyeleri konuşulabilir kademeli olarak. 0.30'a falan düşer mi bilmiyorum ama dediğim gibi Bitcoin çok kötü giderse bu da düşebilir. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor açıkçası. Böyle bir durum söz konusu. Başka da söyleyebileceğim bir konu yok arkadaşlar. Tabii ki kar ettiğimizde de karımızı almayı bileceğiz bu altcoin'lerde. Yani yarın 2x yaparız. Bu iki katında yarısı mantığıyla devam edebiliriz. Her zaman da canlı yayınlarında söylediğim gibi iki katında yarısı mantığıyla devam edersek portföyümüzü hem genişletmiş oluyoruz hem de elimizde coin tutmuş oluyoruz. Bu şekilde bir durum söz konusu. Bunu da göz önünde bulundurmanızı Tavsiye ederim açıkçası. Tabii ki anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Yorumlar kısmında da söylemek istediğiniz şeyler olursa arkadaşlar yazabilirsiniz. Ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar dilerim. Bay bay.